Evet, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla beraberiz. Ee, artık sona yaklaştık. yirmi üç videoluk Meme Kanserinde Yol Haritam isimli bir video serimizin sondan ikinci videosunu çekiyoruz. Bugünkü konumuz koruyucu kemoterapi nedir, yan etkileri nelerdir? Evet, aslında bu video serisiyle ne yapmak istemiştik? Kısaca bundan bahsedeyim. Ben uzun yıllardır herhangi bir aşamasında meme kanserine müdahil olan, hem biyopsi aşamasında hem tanı koyma aşamasında, bazen de tedavi aşamasında meme kanserine müdahil olan bir hekim olarak internette, özellikle YouTube'da araştırma yaptığımda YouTube'da birçok video olduğunu, meme kanseri olan kişilerin ya da yakınları meme kanseri olan kişilerin YouTube'da yaptıkları araştırmalarda birçok video ile karşılaştıklarını, ancak bunların çok bölük pörçük olduğunu ve bir bütünlük içerisinde olmadığını gördüğümden dolayı, böyle bir şeyin eksikliğini hissettiğimden dolayı bir kadının el, eline memesinde kitle e, gelmesinden başlayarak e, meme, kan, meme kanseri tanısı alması, tedavilerini yaptırması ve en son kontrole kadar, e, kadar giden aşamalarda bütün e, her aşamada gerekli bilgi desteğini alması e, için e, bir video serisi yapmayı planlamıştım. E, bugün bu video serisinin sonla, sondan ikinci videosundayız. Evet, e, konumuz koruyucu kemoterapi nedir? E, yan etkileri nelerdir? Koruyucu kemoterapi meme kanseri olan kişilerin sık duyduğu bir e, tanımlama. Aslında koruyucu kemoterapi çok doğru bir tanımlama mı? Bu tabi tartışılır. Adjuvan kemoterapi olarak da e, isimlendiriliyor. Koruyucu kemoterapinin bir grubunu bugün size e, anlatacağım. Çünkü koruyucu kemoterapi aslında karmaşık bir konu. Ancak hastalarımızın çok büyük bir kısmını ilgilendiren koruyucu hormon tedavisinden e, bugün bahsetmek istiyorum. Evet, koruyucu kemoterapi, kimi kaynaklara göre adjuvan kemoterapi dediğimiz şey e, hangi hastalarda kullanılıyor? E, birincisi hormon pozitif hastalarda koruyucu hormon tedavisi olarak e, kullanılıyor. İkincisi yüksek riskli hastalarda riski azaltmak için kullanılıyor. Üçüncüsü ise genetik mutasyonu bulunan hastalarda yine koruyucu kemoterapi kullanılabiliyor. Evet, burada e, hormon pozitif hastalarda koruyucu hormon tedavisi olarak kullanılmasını işleyeceğiz. Çünkü Hastalarımızın büyük bir kısmı bu gruba giriyor. Dolayısıyla e, hormon pozitif hasta nedir ve hormon pozitif hastalarda koruyucu hormon tedavisi nedir? Bugün bundan bahsedeceğiz. Peki yüksek riskli hastalarda riski azaltmak için, yani buradaki ikinci e, maddemizi e, kastediyorum. Yüksek riskli hastalarda riski azaltmak için de kullanmıyor muyuz? Evet, kullanıyoruz. Özellikle hesaplanan riski işte kimilerine göre e, Gail modelle, kimilerine göre klinik olarak e, yüksek risk verilen kişilerde yine koruyucu e, olarak kullanılabiliyor. Veyahut da e, bir takım genetik mutasyonları olan kişilerde de yine B R C A bir, B R C A iki gibi e, mutasyonu bulunan kişilerde de yine koruyucu kemoterapi kullanılabiliyor. Ama ben bugün yine size en başta söylediğim gibi hormon pozitif hastalarda koruyucu hormon tedavisinden bahsedeceğim. Çünkü en büyük grup bu grup. Evet, e, hormon pozitif hasta nedir? Önce hormon pozitif hastayı tanımlamamız lazım. Aslında daha önceki videolarımızda hormon pozitif hasta grubu kimdir? Bunlardan bahsetmiştik. Hormon pozitif dediğimiz hasta grubu aslında meme kanserli hastaların büyük bir kısmını oluşturuyor. Dolayısıyla koruyucu hormon tedavisi dediğimiz zaman aslında hormon pozitif hasta grubunu kastediyor olacağız. Evet. Şimdi hormon pozitif hasta nedir demek için önce bir tümör hücresini ve hormonları bir inceleyelim. Bakın burada şekilde gördüğümüz gibi burada sağdaki e, pembe yuvarlakçıklar kanımızda dolaşan serbest östrojen olsun. Yani kanımızda bulunan östrojeni, e, kan dolaşımımızda kadın olmamızdan kaynaklanan östrojeni burada pembe yuvarlaklar olarak e, çizdim. E, ekranın solunda ise bir kanser hücresi görüyoruz. Tabii ki yüz yuvarlak bir hücre e, ve içerisinde birçok organel var. Ancak bizim konumuzla ilgilendiği için içerisindeki genetik yapıyı, yani sarmal şeklinde olan D N A'larımızı, kromozomlarımızı ya da genlerimizi artık nasıl ifade etmek gerekirse bir genetik yapı olarak buradaki genlerimizi, kromozomlarımızı burada gösterdim. Evet, kandaki östrojen hormonunun biliyorsunuz vücutta birçok faydalı etkisi olduğu gibi bir de kanserojen yönü vardır. Özellikle rahim, yumurtalık ve meme kanserinde östrojen hormonunun yüksek östrojen hormonuna maruz kalmanın, daha doğrusu hücrelerin bu hormona maruz kalmasının hasta, hastalarda tetik, meme kanserini tetiklediğini biliyoruz. Dolayısıyla kanser hücrelerini ana tetikleyen maddenin birçok hasta grubunda östrojen olduğunu biliyoruz. Peki bu östrojen, kandaki serbest östrojen bu kanser hücremizi nasıl tetikleyecek, nasıl, daha doğrusu bir meme hücresini nasıl tetikleyerek o hücreyi kansere çevirecek, buna bakalım.
Evet, vücudumuzda östrojen olabilir ancak bu östrojenin meme hücresinin içerisine girmesi için hücrenin üzerinde, hücrenin çeperinde, yani hücrenin zarında östrojen kapıları dediğimiz, burada E R ile belirttiğim östrojen kapılarının bulunması gerekiyor. Aslında burada ben östrojen olarak bunu belirttim ancak bu progesteron için de geçerli. Dolayısıyla aslında ben burada size prototip olarak östrojen üzerinden anlatacağım. Ancak progesteron da yine aynı şekilde size anlattığım şekilde etki ediyor olacak. Evet, kanser hücremize bu östrojen hormonlarının girmesi için ne demiştik? Hücrenin yüzeyinde östrojen kapıları var demiştik. Bu östrojen kapılarını, hücrenin yüzeyinde bulunan östrojen kapılarının oranını ölçebiliyoruz. Mesela ben burada örnek olsun diye iki tane kapı yaptım size. Ee, bu kapılar burada iki tane çizdiğim için östrojen reseptörü E R oranını yüzde iki olarak belirttim. Yani şöyle düşünün. Hücremizin yüzeyindeki kapıları ölçebiliyoruz e, testlerle ve ölçtüğümüzde bu hastanın yüzde ikilik, yani ben o ikiden dolayı iki tane kapı çizdim. iki tane kapımız olsun. Bu durumda iki kapımız olduğuna göre bu östrojen hormonları bu iki tane olan yüzde iki olan östrojen kapılarından girerek, yani kandaki östrojenimiz bu kapıları kullanarak hücrenin içerisine girecektir. Evet, hücrenin içerisine girerse girsin ne olacak? Östrojen hücreye girince ne yapıyor? İşte östrojen hücrenin meme hücresinin içerisine girerse burada genetik materyalin, yani hücrenin az önce size söylediğim genetik materyali, kromozom genleri üzerindeki belli bir bölgeyi uyararak bu hücrelerin çoğalmasını sağlıyor. Yani hücreye bir çoğalma sinyali e, oluşturuyor. Östrojenin fazla miktarda e, hücre içerisine girmesi, meme hücre içerisine fazla miktarda girebilmesi o hücrede bir çoğalma sinyali oluşturuyor genetik e, yapımız üzerinde ve o hücre kontrolsüz bir şekilde çoğalmaya başlıyor. Bu da kanserin e, tetiğini çekmiş oluyor. Peki, peki hormonlarımız e, madem bu hücrelerle e, bu östrojen hormonuyla tetikleniyor. Peki burada hormonlarımızdaki kapı çok fazla olursa ne olur? Mesela az önce size iki kapı e, çizmiştim. Bakın bu resimde kaç kapı çizdim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O yüzden de östrojen reseptörüne burada yüzde yedi diye yazdım. Demek ki az önce iki kapımız vardı ama şu anda bir başka hastamızın bir, bir başka hücresinde ise yedi tane kapı olduğunu görüyoruz. Bu ne demek olacaktır? Kandaki östrojenin e, hücre içerisine girmesi için artık daha fazla giriş kapısı var. Dolayısıyla sadece artık iki kapıdan girmiyor. Ne oluyor östrojen?
yedi tane kapıdan giriyor. Yani yüzde ikilik hastaya göre bu yüzde yedilik orana sahip hastamızı karşılaştırdığımızda burada östrojenin daha fazla miktarda, daha hızlı bir şekilde hücre içerisine girdiğini ve dolayısıyla da hücre içerisine çok fazla östrojen girdiği için daha fazla miktarda çoğalma sinyali oluşturduğunu e, görmüş oluyoruz. Demek ki kapılarımız ne kadar fazlaysa hücre içerisinde östrojen akışı o kadar fazla olacaktır. Bu da çoğalma sinyalinin o kadar fazla olması anlamına gelecektir. Burada östrojen e, reseptörü seviyesi sıfır ile yüz arasında değişen bir skalada e, bize sayısal olarak belirtiliyor patoloji raporlarında. Peki burada yüzde yedi olmasaydı, yüzde yirmi olsaydı, otuz olsaydı, yüzde altmış beş, yetmiş, doksan olsaydı, hatta yüzde yüz olsaydı ne olacaktı? Demek ki hücre çeperinde çok çok fazla miktarda östrojen girişi olan kapıların olduğunu anlamış e, olacaktık. Peki, koruyucu hormon dediğimiz hormonlar, e, bu mekanizmayı anladığımıza göre koruyucu hormon dediğimiz hormonlar ne yapıyor? Bunlara bir bakalım. Evet, e, tamoksifen diye hastalarımızın çok yakından bildiği, meme kanseri olan kişilerin e, yakından bildiği koruyucu hormonumuz. Aslında kendisi bir hormon, çünkü o yüzden de zaten koruyucu hormon deniyor. Bu hormonlarımız ne yapıyor? Bakın burada e, koruyucu hormonlarımızı burada kahverengi toplar şeklinde çizdim. Bu koruyucu hormonlarımız aslında östrojen hormonuna çok çok benzeyen hormonlar. Neredeyse östrojen hormonu gibi moleküler yapısı ya da şekli diyelim, neredeyse östrojen hormonunu taklit edecek kadar birbirine benzeyen bir hormon, sentetik bir e, ilaç tabii ki, sentetik bir hormon. Bu hormon ne yapıyor? Bu verdiğimiz koruyucu ilaç ya da koruyucu hormon ya da koruyucu tedavi ne, ne, ne dersek diyelim. Ne yapıyor? Gidiyor. Bizim orada ne vardı? İçeri giriş kapılarımız vardı. Bu giriş kapılarını tıkıyor. Yani bu giriş kapılarını bloke ediyor. Yani ben burada tıkıyor diyorum ama bloke ediyor ya da bunun işlevsiz hale gelmesini sağlıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Burada östrojenin girmesi gereken kapı aslında bizim verdiğimiz koruyucu hormon tarafından bloke edilmiş oluyor. Böylelikle ne oluyor? Kandaki östrojenimiz buradaki kapılardan içeri giremiyor ve kanser hücresini, meme hücresini kanser açısından tetikleyemiyor. Dolayısıyla bu çoğalma sinyali de, genetik yapı üzerindeki çoğalma sinyali de oluşmamış oluyor. Yani bu kapıları kapatıyor.
Peki bu koruyucu hormonun e, bildiğimiz kendi östrojenimize benzer bir yapıda olduğunu söylemiştim. Zaten bununla ilgili birazdan bahsedeceğim. Koruyucu hormonun da kendisi aslında östrojene benzediği için evet kapıları e, kapatıyor ve östrojenin içeri girmesine engel oluyor ama bir takım da e, yan etkiler oluşturuyor. Birazdan bahsedeceğim. Ama sonuçta özetlemek gerekirse koruyucu hormon dediğimiz, koruyucu tedavi dediğimiz e, meme kanserinde tedaviler bittikten sonra kullanılan, yani ameliyat olduk, ışın olduk, kemoterapi aldık vesaire, bütün tedavilerimiz bittikten sonra beş yıl, en az beş yıl kullanılan bu koruyucu hormon, kimine göre yedi yıl, on yıl vesaire deniyor ama en azından beş yıl önerilen bu koruyucu hormonlarımız, koruyucu tedavimiz, hormon tedavisi ne yapıyor? Östrojen kapılarını bloke ederek östrojen hücre içerisine girmesine engel oluyor. Evet, koruyucu hormon tedavimizin mekanizması bu. Peki başka bir yolla östrojeni bloke edemez miyiz? Yani illa giriş kapılarını mı kapatmamız lazım? Hayır, başka şekilde de e, hormon, östrojen hormonumuzu bloke edebiliriz. Nasıl yapabiliriz? Östrojen hormonunu azaltabiliriz. Yani kandaki miktarını azaltabiliriz ya da östrojen hormonu oluşumunu engelleyebiliriz. Evet, kullandığımız bir başka e, grup, koruyucu hormon adı altında kullanılan e, bir başka ilaç grubu ise nasıl etki ediyor ona bakalım. Burada da şöyle bir etkileşim oluyor. Biliyorsunuz menopoz sonrası özellikle kadınlarda, bütün kadınlarda aslında çok az da olsa androjen, yani erkeklik hormonları vardır. Çünkü bu hormonlar bizim yağ, yağ bezelerimizden, yağ dokusundan, böbrek üstü bezlerinden vesaire androjen hormonu salgılanır. Yani bizim her ne kadar kadın da olsak, baskın hormonumuz östrojen de olsa androjen hormonu da, yani erkeklik hormonu da çok eser miktarda kadınların kan dolaşımında vardır. Tabii menopoza girdiğimizde östrojen hormonumuz azaldığı için baskın hormonumuz androjen olabilir. Androjenler bir miktar daha dominant hale gelebilir. İşte bu özellikle menopoz sonrası dönemde kadınlarda bulunan bu androjen hormonunu östrojen hormonuna çeviren aromataz dediğimiz bir enzim var. Bu aromataz e, ne yapıyor? Kadınlarda androjen hormonunu östrojene çeviriyor. Yani kadınlarda çok yüksek miktarda androjen olmamasının bir sebebi de aromataz hormonu. Aromataz ne yapıyor? Az miktarda olan androjeni kadınlarda östrojene çeviriyor. Dolayısıyla östrojenin oluşumunda bir mekanizma da androjenlerden östrojene dönüşümdür. Özellikle menopoz sonrası olan kadınlarda. Peki bu östrojen hormonu da ne yapıyor? Az önce söylemiştim. Gidiyor hücredeki kapılardan içeri girerek hücrenin kansere gitmesini, kansere dönüşmesini sağlıyor idi. Az önce anlatmıştım. Peki Biz başka ne yapabiliriz? İşte bu aromataz enzimini bloke edebiliriz. Yani e, androjenlerden östrojene dönüşümü sağlayan bu enzimi, vücuttaki enzimi bloke edersek ne olacaktır? Östrojen hormonu olmayacaktır. Çünkü androjenlerden östrojene dönüşüm azalacaktır. Dolayısıyla östrojen miktarını bu şekilde de azaltabiliriz ve hücrenin içerisine giren bu kapıları kullanarak östrojen hormonunu bu şekilde de engelleyebiliriz. Evet, östrojen negatif hasta nedir? Ondan da bahsedelim. Bugünkü konumuz değil ama hormon negatif hasta nedir? Onu da şöyle açıklayalım. Hormon negatif hasta şudur. Hormon negatif hastaların da yine kanında bol miktarda her kadında olduğu gibi östrojen hormonu vardır. Hormon negatif hasta demek östrojensiz kadın anlamına gelmiyor. Bütün kadınlarda olduğu gibi hormon negatif hasta grubunda da östrojen kanda bulunmaktadır. Ancak ne yoktur? Bu hastalarda bu östrojenin kanser hücresini tetikleyecek, kanser hücresinin tetiklenmesini sağlayacak östrojen reseptörleri yoktur. Yani hücre içerisine girişi sağlayan bu kapılar, buna reseptörler diyoruz. İçeri girmesini sağlayan bu reseptörler, kapılar yoktur. Dolayısıyla bu hastalarda tetiği çeken, yani o hücrenin kansere gitmesine sebep olan şey e, genelde östrojen değildir. Çünkü zaten de kapı olmadığı için östrojen hücre içerisine gir, girmemektedir bu hasta grubunda. Peki o zaman bu hastalarda e, kansere dönüşümü yapan sebep nedir? Başka sebepler, yani işte genetik vesaire. Demek ki östrojen e, hormonu olsa dahi bunun içeriye girişini sağlayan kapıların bulunmadığı hasta grubuna östrojen reseptörlerinin sıfır olduğu diyelim gruba hormon negatif hasta diyoruz. Evet, bu östrojen bu hasta grubunda e, zaten hücre içerisine giremediği için bunlara bu kapıları bloke eden hormon koruyucu ilaçlar vermemize gerek var mı? Tabii ki yok. Zaten östrojen olsa da içeri giremiyor. İşte hormon negatif e, olan hasta grubuna biz koruyucu hormon bu, bu nedenle vermiyoruz. Evet, bu koruyucu hormonları yan etkileri var demiştim. Bu yan etkiler de tabii ki hastalarımızın zaman zaman yaşadığı yan etkiler. Bu yan etkileri de iki gruba ayırabiliriz. Birincisi erken dönemde olan yan etkiler ya da minör yan etkiler dediğimiz daha tolere edilebilir yan etkiler. Erken dönemde olanlar veya işte dediğim gibi hafif yan etkiler diyebiliriz. Bir de daha geç dönemde ortaya çıkan yan etkiler ve majör yan etkiler, geç dönemde olanlar veya majör olanlar da var. Evet, erken dönem yan etkiler nelerdir ve küçük ufak tolere edebilir yan etkiler nelerdir? Mesela sıcak basmasıdır.
Ağrıdır. E, libido kaybı, mod değişikliği, böyle e, kişinin psikolojisinde bir takım değişiklikler, depresyon, cilt değişiklikleri, bunlar vajinal kuruluk, bunlar erken dönem ve biraz daha e, minör yan etkilerdir. Yine e, bir ilaç grubunda eklem ağrıları olabiliyor. E, bunlar neden oluyor? Yani sıcak basması, ağrı, bulantı, işte mod değişikliği, biraz e, vajinal kuruluk, cinsel isteksizlik, libido kaybı, bunlar neyle ilgili? Bunlar e, bir anlamda menopoz belirtileri gibi değil mi? Çünkü biz hastayı sanki böyle bir menopoza e, giriyormuş ya da menopoza sokmuşuz gibi bir belirti grubundan bahsediyorum. İşte bunun ipucunu size az önce vermiştim. Aslında bu bizim verdiğimiz hormon da, verdiğimiz koruyucu da aslında bir hormon benzeri bir e, etkiyle, ne demiştim? Aslında bu verdiğimiz hormon demiştim. Östrojen hormonumuza biraz benziyor. Hatta onu tak- taklit ediyor gibi demiştim. Ve o kapılara bağlanıyor demiştim. İşte bu bizim verdiğimiz ilaç da kişilerde böyle menopoz benzeri bir takım etkilere yol açabiliyor. E, bu e, verdiğimiz hormonların, koruyucu hormonların minör yan etkileri bu şekilde. Peki majör yan etkileri daha ciddi olabilecek veya daha geç dönemde olabilecek yan etkiler nelerdir? Mesela kemik erimesi uzun süre sonra, hemen değil ama birkaç yıl içerisinde ya da birkaç yıldan sonra kemik erimesi olabiliyor. Zaten bu yüzden de kemik erimesi var mı diye hastaları ne yapıyoruz? Kemik sayımı yaparak böyle bir yan etki olmuş mu diye bakıyoruz. Bunun dışında kolesterol yüksekliği, kötü kolesterol, L D L kolesterolümüzde bir miktar artış yapabilir ve katarak yapabildiğine dair bir bilgi var. Bunun dışında saçlarda incelme yapabiliyor. Ama önemli yan etkilerden biri, daha doğrusu bence de önemli yan etkilerden, buradaki yan etkilerden en önemlisi damarlarda, yani kan dolaşımında pıhtıya yatkınlık olması. Evet, damarlarda pıhtıya yatkınlık demek ne demektir? Kolesterol seviyemizin de yükseldiğini düşünürsek inme hastalığına ya da kalp hastalığına ya da kalp krizlerine yatkınlık demektir. Dolayısıyla kalp damar hastalığı, pıhtılaşma hastalığı bu hasta grubunda görebildiğimiz majör yan etkilerden birisi diyebilirim. Evet, son olarak da rahim kanserine yatkınlıktan bahsetmek istiyorum. Özellikle geç dönem etkilerden biri rahim kanserinde yatkınlık. Koruyucu hormon kullanan hastaların uzun yıllar sonra bu koruyucu hormonun bir yan etkisi olarak rahim duvarında, iç duvarında kalınlaşma yapabildiğini biliyoruz. Özellikle koruyucu hormon kullanan hastaların Hormon kullandıkları dönem boyunca rahim kanserlerine yatkınlıkları nedeniyle zaman zaman pelvik muayene yaptırmaları, jinekolojiye giderek rahim duvarlarını kontrol ettirmeleri gerekiyor. Dolayısıyla rahim kanserine yatkınlık uzun vadede bizim geç dönemde olabilecek yan etkilerimizden biri olduğunu biliyoruz. Bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, bugün size meme kanserinde koruyucu hormonlardan ve bunların yan etkilerinden bahsettim. Bir sonraki videomuz yirmi üçüncü video, artık son videomuz olacak. Meme kanserinde meme kanseri yol haritam video serimizin sonuncusu olacak. Bundan sonra tabii ki eksikler olursa ya da gelecek tepkilere göre belki bonus videolar, eksik kalan yerler için bonus videolar çekebiliriz. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki videoda beraber olma dileğiyle. Hoşça kalın.